Merhabalar sevgili seyirler. Breaking News Stray Kids kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan görmüş olduğunuz üzere Stray Kids'in son konserinde yaşananları sizlerle paylaşacağım. Maalesef ki Dominate Tour'un Washington DC konseri fazla sıcak sebebiyle yaşananlar yüzünden erken bitirilmek durumunda kalındı. Bununla alakalı detayları sizlerle paylaşacağım. Ama videoya geçmeden önce ufak bir ricam var. Lütfen abone misiniz değil misiniz diye bir kontrol edin. Eğer değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenmeyi lütfen rica ediyorum, unutmayın. Evet, şimdi başlayabiliriz ama ufak bir not düşmem gerekiyor. Bunların hepsi, söyleyeceğim her şey tamamen iddia. Staylerin iddialarını sizlerle paylaşacağım. Yani bunların bir kesinliği yok. Resmi olarak açıklanmadı. Bunu söylemek zorundayım. Evet, dilerseniz en başa gidelim. Staylerin konser alanına alındığı sıraya gideceğiz birlikte. Konser alanına Stayler alınırken yanlarında hiçbir şekilde içeriye su şişesi sokmalarına, içecek bir şey sokmalarına izin verilmedi. Bu genel olarak yaygınmış duyduğuma göre. Zaten genel olarak izin vermiyorlarmış ama böyle bir sıcakta neredeyse hissedilen 40 derecenin üzerindeymiş o gün sıcaklık. Böyle bir sıcakta içeriye su sokmalarına izin vermemişler ve içeride de su şişelerini konser alanında 8 dolara satmışlar tek bir su şişesini. Bu da Türk lirası olarak 317 TL yapıyor. Hem fahiş fiyata su satıyorlar içeride hem de yanlarına su getirmelerine izin vermemişler. Zaten içeriye girerken, sırada beklerken, koridorda beklerken de hiçbir klima çalışmıyormuş. Ayakta saatlerce hem de yanlarında su yokken stayler bekletilmek zorunda kalmış. Yani orada bekletilmişler ve içeride de bu kadar fahiş fiyata suyu satmaya çalışmışlar. Bu gördüğünüz videoda konser alanındaki stay daha konser başlamadan sıcaklık yüzünden fenalık geçiriyor ve çevresindeki stayler ona yardım ediyor. Peki çalışanlar ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyorlar. Orada durup sadece izliyorlar. Orada bir stay neredeyse bayılmak üzere. Ama maalesef ki hiçbir şey yapmıyorlar. Orada sadece duruyorlar. Stayler kendi çabalarıyla o stay'e yardım etmeye çalışıyorlar. Bu videoda gördüğünüz iddialara göre bu videoda gördüğünüz adam oldukça kabaymış. Kaba bir şekilde davranmış oradaki staylere. Konser olduğu normalden erken bittiği zaman da hadi çabuk boşaltın burayı, siz çıkın biz de hemen burayı temizleyelim diye kaba bir şekilde stayleri oradan çıkartmaya çalışmış iddialara göre bu kişi. Yani baştan aşağı tamamen rezillik. Bir şey söylemem lazım. Biliyorsunuz önceki videolarımda söylemiştim. Önceki konser arka videomu söylemiştim ama yine de söyleyeyim izlemeyenler varsa diye. JYP gittikleri bölgedeki yerel Live Nation çalışanlarıyla çalışıyorlar. Yani kendi çalışan yani oradaki kendi çalışanlarını götürmüyorlar tüm konser alanlarına. Oradaki yerel Live Nation çalışanlarıyla birlikte çalışıyorlar. Yani buradaki bahsettiğim çalışanların hepsi oradaki Amerika'daki Washington DC Live Nation çalışanları. Bunlardan bahsediyorum. Yani bunun altını çizmem lazım. Peki stayler böyle zor şeyler yaşarken, oturdukları veya sadece ayakta durdukları halde böyle zor şeyler yaşarken sahnede o sıcağın altında sahne almak zorunda kalan Stray Kids üyeleri neler yaşadı? Soundcheck'te konser başlamadan önce kontrolde hava yine aşırı sıcaktı. Ve Chen bir tane stay'e kendi su şişesini verdi. Sonrasında da staylere iyi misiniz diye devamlı kontrol etti. İyi misiniz, nasılsınız diye sordu. Ve havanın ne kadar sıcak olduğuyla alakalı yakınıp küfretti. Kesinlikle çok haklı. Aşırı sıcak. O zaman da yani konser başlamadan önce de zaten çok sıcak. Konserde biliyorsunuz sadece VIP Bilet alabilenler soundcheck'e giriyor. Konser öncesinde kontrole, ses kontrol diye mi çevriliyor bilmiyorum. Soundcheck'e sadece VIP bilet alanlar gidebiliyor. Yani az kişi olmasına rağmen yine çok büyük sıcaklık ve sıkıntı orada da başlamış. Ama asıl şeyler gerçek konserde yaşandı. Deri pantolonlar ve deri ceketlerle zaten normalde de zor olan performansları sergilemek zorunda kaldılar. Neredeyse dediğim gibi 40 derece sıcağın altında. Gördüğünüz gibi bu videoda da Hyunjin God's Menu sırasında ne kadar zorlandığı görülüyor. Videoda da oldukça anlaşılıyor. Zaten bittiği gibi, performans bittiği gibi de hemen hepsi kendi sularına doğru koşuyorlar ve su içmeye çalışıyorlar. Stayleri de o suyu fırlatıyor. Yani bunu oyun amaçlı yapmıyorlar bu sefer. Eğlence için yapmıyorlar. Gerçekten fazla sıcak olduğu için staylere yardımcı olabilmek için bunu yapıyorlar. La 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 performans sırasında da Chen kalabalığın arasındaki bir stay için endişelenip iyi misin diye soruyor. Oradaki çalışanlara da stay'in olduğu bölge işaretinde gidip kontrol etmelerini söylüyor. Zaten ne kadar endişeli olduğu, eli ayağına dolandı videoya da yansımış durumda. Yani performans sırasında, performans aralarında da stayleri onlar kontrol etmeye çalışıyor. İyi misiniz, değil misiniz diye devamlı soruyorlar. Ve onlar yardımcı olmaya çalışıyor. Ellerinden geldiğince sularını falan veriyorlar. Ama bu onların görevi mi? Tabii ki de değil. Ama maalesef ki onlar yapmak zorunda kalıyor. Konserin sonlarına doğru Chen arkadaki müzik ekibine durmasını söylüyor ve staylerin kalabalıklaştığı tarafa gidip arkadaki staylerin biraz geriye doğru gitmesini söylüyor. Önceki konserlerde de yaşanan bir durum bu. Staylerin geriye doğru gitmesini ve o bölgenin rahatlamasını istiyor ve stayler yapınca da teşekkür ediyor. Diğer tarafları da soruyor iyi misiniz değil misiniz diye. Onları da kontrol ediyor. Hava çok sıcak, suya ihtiyacınız var mı diye soruyor ve stayler de tabii ki de evet diye bağırıyorlar. Chen de tamam sizin için getireceğiz diyor. Kendi su şişelerini oradaki bodyguardlara veriyorlar ki onlar staylere ulaştırabilsin. Bilsin. Bu videoda da görüyorsunuz Minho kendileri için hazırlanan su şişelerini staylere iletmesi adına bodyguardlara veriyor. Sonrasında birkaç dakika ara veriyoruz diyor Chen. Birkaç dakika ara vereceğiz, geri geleceğiz diyor. Üstüne bastırarak bu sizin suçunuz değil. Sadece durumun düzeltilmesini ve size su sağlanmasını istiyoruz. Birazdan geri döneceğiz diyor ve arka tarafa gidiyorlar. Ama maalesef ki konser bitirilmiş oluyor. Konserin ardından bitirilmesinden hemen sonra üyeler Bubble hesaplarına mesajlar paylaşıyorlar. Konserin erken bitmiş olması hakkında üzüntülerini dile getirip staylere dikkatli olmalarını söylüyorlar. Changbin mesajını tamamen İngilizce olarak yazmış. Şöyle özet geçeyim sizlere. Umarım hepiniz kendinize dikkat edersiniz Stay. Mükemmel bir konser bitişi değildi. Çok özür dilerim. Sadece hava durumundan nefret ediyorum. Bu sıcak günde bir sürü Stay bizi görmeye geldiği için çok duygulandım ve tutkunuz ve tezahüratlarınız gerçekten mükemmeldi. Gerçekten, gerçekten çok teşekkür ederim diyor. Chen de Bubble'da su ile alakalı konuştu. Yaşanan su sıkıntısıyla alakalı konuştu. İki soru. Birincisi, kendi içeceklerinizi alana getirebilir misiniz? İkinci soru, eğer getiremezseniz içeride su alabiliyor musunuz yoksa satın almak zorunda mısınız? Sadece su hakkında konuşuyorum. Biliyorsunuz dünyadaki her şeyin yaşamak için ihtiyaç duyduğu şey. Burada duracağım. Yapabileceğim bir şeyler olup olmadığına bakacağım. Eğer yoksa benim hatam. Şeklinde Bubble'da konuştu. Yani her insanın yapabileceği gibi bu konuda yakın. Çünkü gerçekten en normal şey su. Yani oradaki suyun sağlanması gerekmiyor mu? Bunu parayla satmak ne demek? Aşırı saçma. Gerçekten aşırı saçma ve bunu yapan bu konuda dünyadaki en büyük şirketlerden biri olan Live Nation. Ya bu kadar ileriye gidebilen ciddi problemlere sebep olacak konular hep yani neden Live Nation'ın altında çıkıyor? Sırf benim bu kanalda anlattığım 3. olay. Ve sebebi Live Nation'ın olayı organize edememesi, olayı kontrol altına alamaması. Tamamen bundan ibaret yani.
Neyse ki üyelerimiz her zamanki gibi her şeyi güzelleştirmek için elinden geleni yapıyorlar. Konserden hemen sonra YouTube kanallarında birlikte yayın açtılar. Hyunjin konserin bitişi güzel olmalıydı, bu yüzden yayın açtık diyerek yayın açma sebeplerini açıkladı. Chen konu güvenlik olunca Stay iyi iş çıkardı. Gerçekten çok güzeldi. Teşekkürler Stay. Ama işte hava diyerek Stay'in iyi iş çıkardığını ama problemin havada olduğunu söyledi. Minho da Stay'lerin birbiriyle ilgilendiğini gördüğünü ve çok minnettar olduğunu söyledi. Başka birçok konudan da bahsettiler. Birçok şeyden bahsettiler. 15 dakikalık bir yayında. İşte Stay'lerin eve gittiğinde kendine dikkat etmesini, soğuk bir duş alın, soğuk şeyler için şeklinde tavsiyelerde bulundular. Başka şeylerden de bahsettiler. Ama en sonunda tekrar Washington'a geleceklerini söyleyerek yayını bitirdiler. Umarım hem üyeler hem de oradaki Stay'ler güzelce dinlenebilir ve iyileşebilirler diyorum. Yani videonun özeti olarak yine Live Nation, yine hüsran diyebiliriz. Gerçekten hep bu Live Nation'ın altından çıkıyor ama en büyük şirket de o. Bunu neden hala düzeltemiyor? Neden hala bu organizasyon işinde bu kadar sıkıntı yaşanıyor? Ben gerçekten bilmiyorum. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Lütfen yorumda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bugünkü video bu kadardı. Ben fikirlerimi zaten video içinde belirttim. O yüzden videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen, lütfen bol bol su için ve Stray Kids'le kalın.